Ben biliyorum.
<laughs> Emice sen. He? Biraz daha git, biraz daha git.
Hadi.
Gel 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 gel. Açıktan at ha.
Yolda adam bir şey de.
Şu anda yok.
Tamam.
Sıkı tut emice.
Tek şey, tek şey. Şey yok mu?
Emniyet kapalı.
Hadi. Atayım.
At. Sıkı tut. Var var daha var. Devam.
Murat'ını, Murat'ını erdi.
Sallıyor ama seni güzel. Güzel sallıyor seni.
Sallamaz. Omzuna koysan sallamaz.
Nasıl?
Omzuna koysan sallamaz.
Ha, dünden akıllandın, omuza koymuyorsun.